Öz ekipten herkese selam arkadaşlar. Ben Mete. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator yirmi ikide ilk bölümümüzle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, dededen kalan arsalarımızın başına geldik. Başına geçtik demek daha doğrusu. Olur. Ee, dedemiz vefat etti. Biz geçtik tarlalara. Şimdi buranın hasatını yapmış en son. Biz de tekrardan bu tarlayı hasata hazırlıyoruz. Diğer üç tarlamız ekili. İkisinde soya fasulyesi, bir tanesinde neydi? Tekrar tarlalara bakarız. Tatil elli dört C ile şu an tarlayı sürüyoruz. Tekrardan ekime hazır hale getireceğiz. Kanaldaki video çeşitliliğini arttırmak için serilerimizi arttırıyoruz. Ee, G T A beşe gösterdiğiniz ilgiden ve alakadan dolayı çok teşekkür ederim sizlere. Şimdi şu tarlanın sürülmesini bir bitirelim. Evet, tarlamızın sürmesi şu an hemen hemen bitti. Ufak tefek yerlerde parçalar kaldı. Hemen onları da şöyle geziyoruz, dolaşıyoruz. Şu şekilde onları da alıyoruz. Burada var. Ondan sonra tamam. Tamamdır. Çok taş birikti tarlada ama toplamaya gerek yok bunu taş toplayıcıyla. Ve şu köşede kalmış, hemen onu da alalım. Aslında bu tarlaya kireç de atılması lazım. Fakat tek tarla olduğu için kireç atmaya ihtiyacı duymuyorum. Şimdi burada soya fasulyesi ekili, hala büyüyor. Aynı şekil burada da gübrelendi yüzde elli şeklinde. Bir de şu arkada küçük bir tarlamız var. Garajın hemen o kısmında. Sizlere onu da göstereyim. Şimdi burada da süpürge darısı varmış. Büyüyor diyor hala. Bakayım. Yabani ot.
Yabani otlar da büyüyormuş. Aslında oraya bir ot mu atsak ki? İlaç atsak ama bunların hepsi gider. Şimdi tarlaya ekeceğiz ama ne ekeceğiz? Önce bir ona bakalım. Biz Ağustos'tayız. Ekim zamanı ne ekilir? Bakayım bu devirde ya kavak ya çim ya da yağ tohum topu, turpu ekebiliyormuşuz. Ya da kanola. Kanola ekelim. Ya da Eylül ayını bekleyip buğday, arpa ekeceğiz. Şu an peki ekonomi nasıl? Buğday, kanola. Yani para kazanmak istiyorsak şu an kanola ekmek daha mantıklı. O zaman kanola ekimine başlayalım. Hasat zamanı ne zamanmış? Şimdi bu sene Ağustos'ta ekeceğim kanolayı. Temmuz hemen hemen bir sene. Yani o tarlaya tamam ekelim kanola. Şunu da şuradan çekelim. Hop. Heh. Şimdi ekim makinesini çıkartacağız. Ekimini Hollanda'da yapacağım. Çekerse o da. Şunu çıkaralım şöyle. elli dört C ile geri girdim. Garajı da artık en son düzenleriz. Hop, heh, tohumu da şuradan. Şu köşeden başlayalım. Dik freze çalıştır diyor.
Şimdi ee, kireç gerekiyor. Sürülmesi ve sarılması gerekiyor diyor. Şu an yabani. Zaten sürdük. Şimdi kireç. Kireç, kireç, kireç. Bakalım, bakalım, bakalım. Onları da boş verelim. Suni gübre, gübre. Ot sökücü, otlak bakım. Şu otları büyük ihtimalle çözer. Balya sarıcı, siloda sıkıştırma. Şimdi kireç yok mu ya? Bu değil. Peki ya şu mu? Hmm. Tam kırk beş bine şu olsa diyelim. Ot, ot. Ot içinde ne alsak? Bakalım şurada var mı? Hmm. Ot kurutma diyor. <clears throat> Otlak bakım. Şöyle bir şey yapsak. Tohum, suni gübre, yol tuzu derken bunda bizim bir işimiz yok. Büyük torba, hmm, katı görbe, tohum, kireç. Şu kireç oluyormuş. Tamam mı? O beyazı gördüğümüzü alabiliriz. Kireç, sıvı gübre, sıvı gübre. Şimdi biz bir kireç atan alet bulalım mı? Evet, bunu atıyor. Tamam, bunu al. Ayırıcı diskler, altı milim serpme ünitesi. Aslında bu daha iyi olabilir. Evet, bakalım başka var mı? Yok. Tamam. Şunu satın alalım. Ee, sonra iki kutuda kireç satın alayım ben şöyle. Hemen sonra gidip kireç makinesini alıp gelelim.
Buralara lazım mı? Gerek. Yabani ot içinde saban alabilirsek aslında. Dur ona da bakacağım. Şu Tümosan'ı da bir çıkarayım. Onu da kornası bu şekilde. Evet arkadaşlar, marketten kireç makinesini aldıktan sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi gübre makinesini aldık. Ee, tarlayı şöyle bir gübrelemeye başlayacağız. Şöyle bir çalıştıralım, hatta tarlaya dalalım. Şey gübre diyorum pardon, kireç. Şöyle gördüğünüz üzere beyaza boyanıyor tarlamız. Şöyle tarlayı kireçleyelim birinci viteste. Zaten iki git geldi. Büyük ihtimalle kireçlenecek gibi olur. Şu son sırayı da tamamladık mı? Kireçleme işimiz de bitiyor. Şöyle tekrardan bir üstlerinden geçelim hepsinin. Tamamdır. Katlayalım tekrardan. Şöyle garajımıza doğru yola çıkalım. Evet arkadaşlar, kirecimizi attık. Şimdi şöyle bir traktörümüzü de bırakalım. Gidelim bir tarlalarımıza bakalım. Şöyle şurada kalsın. Şimdi kırk dört numaralı tarlamız var. Süpürge darısı. Burada iki tarla soya fasulyemiz var. Burada da bir tarlamızda kanola var. Kireçli bir şekilde. Bakalım başka yapılacak bir şey var mı? Ot sökücü diyor. Sürülmesi ve sarılması diyor. Şu sarılmasına bir bakalım. Ee, ikiciler. Heh, sarıcılar. Bakalım kırk bir bin diyor. Buna olmadı bir dahaki bölümde hallederiz bir şekilde. Evet arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki serilerde ve videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.